Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi ben burada 3 tane büyük kutu birleştirmiştim. Şuradaki görevleri yaparak 3 tane büyük kutu biriktirmiştim. Sonra açtım. Önce ilk kutuyu kardeşim açtı. Diğer ikisini ben açtım. Sonra kardeşim açtığımdan hiçbir şey çıkmadı. Sonra benim ilk açtığımdan bir şey çıktı. O kadar şok oldum ki inanamadım yani. Şimdiden yorumlara yazmanızı bekliyorum. Sizce ne çıktı? Lütfen şimdi yazın. Ben birden şok oldum öyle. Şok olunca birden değil mi böyle değişik şeyler oldu. Ben de hemen videoyu alayım dedim. Şimdi bakalım. Önce yani şimdi şuradaki karakterlerimi göstereyim de sizce hangi karakter çıkmış olduğunu düşünebilirsiniz. Sizce yani hangi karakter çıktı bana? Öyle göstereyim. Ya zaten şu destanslardan değil, gizemli ya da efsanevi çıktı. Şöyle göstereyim o yüzden size. Sizce buradan bana hangisi çıktı yorumlara şimdiden yazabilirsiniz. Evet, gösteriyorum. Ve Ash Surge var. Allah göründü biraz. Şöyle yapayım. En çok ben. Şurada şöyle burası. Geliyoruz yavaş yavaş. Ve evet, gördüğünüz gibi Max çıktı. Sonra da açtım, yükseltmesi çıktı. Max çıktı, inanamadım. Şuraya da hemen koyayım yani Max. Max çıktı. Şok oldum yani, inanamadım demeyeyim de. Ama yani birden öyle dönünce Leon, aman ne Leon zaten bende vardı. Şey sandım, Amber gibi bir şey sandım. Bakalım efsane oranım hala 1.3, gayet güzel. Yani şaşırdım birden. Hatta şimdi S'ini de alayım. SS almadan olmaz biliyorsun. Şöyle. Şimdi bir maç atacağız bununla Max'le. Tek hesaplaşma oynayacağım. Hadi bakalım. İlk maçımız buldu. 4 mermili olmasını çok seviyorum ben Max'in. Ben Max istiyordum zaten. Çıktı, iyi oldu. Gale. Yani zaten bu kupalar çok bot herhalde. Ben bot diye biliyorum. Şöyle basalım. Evet, senin canın az. Biraz şimdiden 8 yük olduk. Edgar var aşağıda. O güç puanını zıplamaz herhalde bu kupalarda yani.
Oo. İyi. Neyse şu topu. Ama ilk seviyede biraz güçsüz olabiliyor Max. Ha, bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve isterseniz bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Yani unutmadan tekrar söyleyeyim. Az önce söyledim ama bir daha söyleyeyim. Tekrar like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Bir maç daha girelim. Bu sefer ama savaş topu girmek istiyorum. Şimdi bakalım. Yanımıza Lou ve Edgar çıktı. Ben zaten normal savaş topu oynuyorum. Hatta size zaferlerim, yani 3. zafer falan gösteririm. Ben çoğu zaman hesaplaşma oynamıyorum aslında ama sevmiyorum. Hesaplaşma kötü geliyor bana. Bakalım şöyle bir emoji havamız var. Ya hayırdır sen, Allah hayırdır şöyle. Bakalım bakalım. Şöyle Frank her zamanki gibi en sıkıntı karakterlerden. Allah gol yemeyelim yani bu kupada. Yedik valla. Yalnız karşı taraf biraz iyi oynuyor. Şu Lou'su 8 seviye herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü 8 seviye kadar canı var. Bizimki 1 seviye, karşıdaki 8 seviye. Yenildik şaka maka. Niye atladık ya? Olsun. 3-0 yedik Allah'tan. Şöyle bir hesabımı son kez göstereyim. Ondan sonra biraz daha video çekelim. Sonra bitireyim. Surge falan var. Leon var. Aslında benim tüm hesabım max. Yani mesela bir kutu açınca sadece altın veriyor. Şu an artık sadece max verecek. İşte bu karakterleri bekliyorum. Benim en çok istediğim buradan Gene. Gene hep istedim ama en son verecek herhalde. Leon ve Leon, sen Spike var efsane olarak göstereyim. Sandy, Leon, Spike de biraz yukarılarda. Orada Spike. Bir maç daha girelim. Hatta Neymar'la yine eski videolarımda Neymar lan.
<laughs> Ayıp. Hadi bakalım. <laughs> Troll oldu. Maça girdik. Oo, iki tane Lu, Kral Lu bir tanesi de. Bakalım. Edgar. Lu. Lucuk. Ya öldürmeyin bak. Bizde Kral Lu olması biraz şaşırdım aslında. Ya şu Edgar'ın da canı niye doluyorsa adama vururken. Nerf gelsin artık karaktere bence. Bu arada arkadaşlar kanalımdaki bir tane video 700 izlenmiş. Sağ olun izlediğiniz için. Bir de like ve abone olursanız çok sevinirim tekrardan. Allah Allah Allah. Ha, bu arada yorumlarda şöyle yazabilirsiniz. Mesela ne böyle bize konsept fikrini önerebilirsiniz. Mesela challenge yap bir tane. Mesela bende çark uygulaması da var. Mesela isterseniz çarka kendi karakterlerimi yazabilirim. İşte o karakterlerle de mesela çıkan karakterle birinci olamazsam mesela bunu yükseltirim. Ama yani para yatıramam da tabii başka YouTuber'lar gibi. Ya da ne bileyim biriniz kulüpten alabilir falan. Öyle çok değişik challenge'lar yapabilirim. Siz işte istediğiniz konsept, öneri, fikir videolarını işte yoruma yazabilirsiniz. Ha bir de ben ya şimdi mesela ben nasıl desem, mesela bir tane bazı kişiler yazıyor mesela, bir tane yoruma yazmışlar mesela, şey mesela benden yani mesela benimle ilgili şikayetlerim varmış. Bu konuda özür dilerim sizden. Mesela mesela geçen demişim mesela sıfır kupada Türkler genelde kötü, yani Türkler bazen kötü oynuyor. Yani genelde benim yanıma geldiklerinde kötü oynuyorlar dedim. Mesela bir tane arkadaşımız bana biraz sinirlenmiş. Ondan özür dileyim. Şu maçımız da bitsin. Videoyu bitirelim. Allah. Yine ölmeyelim değil mi? Öl öl öl. Sen de öl. Bir şey deneyeceğim ama olabilir mi? Evet. Niye bu kupada bu kadar iyi oynuyor anlamıyorum. Bir de Kral Lu var.
Şu Mo çok sıkıntı. Edgar'ın da canı olması kötü. Şöyle atak ya. Yoksa çok. Bakalım. İyi mi? Burada videoyu bitirelim o zaman biz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Kulüp kuram isteyen gelebilir. Dur ya da şöyle yapalım. Ah. Niye olmuyor? Bekle bir daha deneyeyim. Bekle. 10, 20, 12, 10, 10, 10, S, T, dostluk maçları olur diyeyim, nokta koyayım. Gelen isteyenle vs atabiliriz. Hatta vs atabiliriz, bir de büyük harfler yazmam lazım. Tamam, katılım açık olsun. Gereken kupa 200 olsun. Hı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.